İşte yine geldik buraya. Söylenme, söylenme. Bari bana da bir silahlar özet verin de ben de sizin operasyonlara geleyim. Bütün gün burada bas bas oturmaktan içim sıkıldı. Ya tamam kızım bugün öğleden sonra çözüyoruz sen okul işini. Yanına da vereceğim bir koruma. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Bütün gün benim kafam rahat. Bütün gün benim kafam rahat. Aman. Asıl benim kafam rahat edecek sen yanımda olmayınca. Al Sabahtan akşama kadar dır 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 söyleniyorsun kulağımın dibinde. Hiçbir şeyden mutlu olmuyorsun. Hep sinirlisin. Hep şikayet ediyorsun. Allah Allah. Adanalı baban mı var? Derdin var. Kız bana bak. Çiğit. Ben sana ne öğrettim daha ilkün. Babaya böyle pabuç kadar dil çıkmaz demedim. Allah baba alır o dilini böyle. Böyle. Kalırsın. Konuşamazsın. Cadı. Günaydın başkomiserim. Günaydın. Bu adam ne kadar çok sana benziyor değil mi? Kim? Bu bana benzeyecek. Büyüklerimiz aynı mesele. Yürü kız yürü. Benim sabah sabah tepem tasını attırma da yürü. yürü. <gülüyor> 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 Müdürüm size bir çay ısmarlayayım mı? Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Günaydın. Günaydın. Günaydın evladım. Günaydın başkomiserim. Günaydın Sofya. Sofya içeri, Engin dışarı. Hoş geldin kızım. Sağ olun, nasıl bulduk? Müdürüm. Şuradaki masada iğrenç bıyıklı bir herif var. Kim o cins arkadaş? O Samet komiser. Çok iyi çocuk. İyi çocuk. <laughs> uh -huh. hmm. Samet komiser de sizin gibi benim emrimde çalışıyor Yavuz Bey. Sakin, sakin. Çok işimiz var, sizin de benim. De. Hadi size kolay gelsin. Marazeli'ye karşı düzenlediğimiz evet. operasyonlarda bana yardımcı oluyor. Evet. Gördüğün müthiş operasyonlarınızın resimlerini, Marazali notu yıkama yerine gidip, düğün fotoğrafları gibi resimler çekip eliniz boş geri geliyorsunuz, sonra da bunun adı operasyon oluyor, ha? Ho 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 ho. Allah Allah. Siz nasıl amirinizin masasını izinsiz karıştırırsınız ha? Sizi zor gözünüz sağ gözünüzden büyük mü? Ayrıca ben hiçbir yere karıştırmadım. Böyle resimler masanın üstünde zibil gibi yayılmıştı. Ben de öyle bir baktım göz attım. Ya ben size kaç defa söyleyeceğim? Maraz Ali sandığınızdan daha kurnaz bir herif. Öyle bir iki tane kuru baskına yakalayamazsınız onu. Maraz Ali'yi tuzağa düşürebilmek için önce Maraz Ali gibi düşünmeniz lazım. Ve onun gibi düşünebilen tek bir adam var bu şubede. Düşünün bakalım kim? Hı? of of. Ben de içimi şişirdin ha. Of of. Buyurun. Bu nedir Yavuz Bey? Dilekçe. Yok. Orasını anladım da. Ne dilekçesi? Sivil araç talep dilekçesi. Bizim enginle kullandığımız araç bize ait değil de her operasyonda birinden araba dilenmek zorunda kalıyoruz. Bundan sonra sırf bize ait bir aracımız olursa çok daha iyi olacak. Siz bu dilekçe imzalarsanız hemen vereceklermiş. Biz yukarıdakilerle şey ettik. <laughs> bakarsanız elimde tam size uygun bir ulaşım aracı var Yavuz Bey. Tam bana uygun derken? Üç ay önce Anadolu yakasında başlattığımız bir uygulamayı bizim yakada da hayata geçiriyoruz. Bir nevi polisi halka sevdirme, halka daha sempatik gösterme çabası yani. Sempatik. Ben. Allah'ım. Demeksiz siz amirlerinizin emirlerine karşı gelir. Ondan habersiz operasyonlara gider. Ve hatta izinsiz masasını karıştırırsınız ha? Buyurun Yavuz Bey. Yeni aracınız hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Yavuz Tek göz büyük ha İntikam soğuk yenilen bir yemektir Yavuz Bey Ne var çok mu komik? Dört göz dön lan önüne İşte Yani polis aracımız Müdürlüğümüz tahsis etti Sırıtma Başkomiserim bakın. Bakın bakın. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir patlatacağım ben şimdi.